Şu soruyla başlamak istiyorum. Yardım derneklerinde en önemli unsur, izleyicilerimiz de gayet tabii bilir. Geçmişte yaşanan bazı hadiseler de var malum. Güven unsuru. Güven unsurunu sağlamak için insanlar malum yardım yapacaklar. Belli bir bütçe ayırıyorlar. Hatta bazen yerinde gördükleri zaman o bütçeyi vicdani noktada gerçekten çok cömert davranarak çok yüksek noktalara çıkartabiliyorlar.
Evet.
Buna çocuklarımız da dahil. Bu noktada tabii güven unsuru çok çok önemli. Güven unsurunun sarsılmaması için Kimse Yok Mu Derneği yardım yaparken nasıl bir silsile, nasıl bir süreç takip ediyor? Yardımseverlerin o hakkını, hukukunu ihtiyaç sahiplerine ulaştırırken nasıl hassas adımlar atıyor? Bunu sizden dinleyelim dilerseniz.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Tabii ki sormuş olduğunuz soru özellikle yardım dernekleri için çok değerli bir soru. O soruya verilebilecek cevap da çok değerli bir cevap. O cevabı vermeden önce ben bir iki küçük hususa da girmek istiyorum.
Lütfen.
Tabii içinde yaşadığımız ay 11 ayın sultanı Ramazan ayını yaşıyoruz. Dilimize pelesenk olmuş bir ifadeyle Ramazan ayı dediğimiz zaman mübarek bir ay, hayırlı bir ay, hakikaten 11 aya sultanlık yapan bir ay. Tabii bu ayı hayırlı kılan, bu ayı mübarek kılan, bu ay içerisindeki belki ibadet-ü taatler, bu ay içerisindeki belki evrad-ı ezkarlar. Ama en az bunun kadar önemlisi yine bu ay içerisindeki yapılan yardımlar, verilen sadakalar, verilen zekatlar şahıslar, fertleri itibariyle onlar için bu ayı onlar adına, onlar hakkında hayırlı ve mübarek kılıyor. Ve dolayısıyla milletimizin de bu ayı çok iyi değerlendirdiğini biliyoruz.
Adeta bir fırsat ayı değil mi?
Tabii ki aynen öyle. Ramazan ayı bir fırsat ayı. Hakkımızda hayırlı kılınması için bize verilmiş bir fırsat ayı ve Türk toplumunun, Anadolu insanının tarihi background'una da baktığımız zaman Ramazan ayını kendi hakkında nedenli önemli bir hayırlı mübarek kapısı olarak değerlendirdiğini biz şahsen görüyoruz ve yaşıyoruz. Dolayısıyla zaten doğasında, fıtratında, mizacında sehavet ve cömertlik olan Anadolu insanı Ramazan ayında ayrı bir cömertlikle, ayrı bir sehavetle yardımlarını yapmak istiyor. Ve bunu yaparken sadece ülkesi içerisinde değil, bütün dünyaya, uluslararası bu yardımları ulaştırabilecek şekilde de adım atmak istiyor. Çok iyi bildiğiniz gibi derneğimizin adı Kimse Yok mu?
Hı hı.
Kimse Yok mu dediğimiz zaman bu belki Marmara depreminden sonra o gün enkazın altında kalan insanların bir feryadı olarak ilk kez belki kulaklarımızda, hafızalarımızda yer etti ve çok derin bir iz bıraktı. Ama en az o enkaz altındaki insanlar kadar, burasını çok önemsiyorum şahsen, Türk halkının bütünü, doğusundan batısına, Anadolu insanının bütünü o enkaz altındaki insanlara bir yardım ulaştırma konusunda, onlara uzanabilecek bir yardım eli konusunda topyekün hepsi feryat edip kimse yok mu diyordu.
Ve derneğimiz ismini oradan mülhem, oradan ilham alarak konmuş bir dernek. Şimdi bunu böyle düşündüğümüz gibi dünyaya da baktığımız zaman kimse yok mu diye feryat edenlerin, farklı lisanlarla feryat edenlerin dünyanın dört bir tarafında olduğuna şahit oluyoruz. Somali'den de kimse yok mu sesleri yükseliyor. Haiti'den de kimse yok mu sesleri yükseliyor. Suriye'den de, Mısır'dan da veya çok uzak bölgeler, Banda Açe'den de kimse yok mu sesleri yükseliyor. Ve dernek olarak biz kimse yok mu sesini duyduğumuz yerde Anadolu insanı olarak biz varız demeyi çok değerli buluyoruz. Ve böyle bir vizyonla yola çıktık. Dolayısıyla halkımız, dolayısıyla insanlarımız da bu yola çıkışa her türlü desteği verecek şekilde ve ülkemizin, ülke insanımızın dünyaya açılan bir hayır kapısı, hayır köprüsü olacak şekilde, yine ülkemizin bütün dünyaya açılan bir veren eli olacak şekilde, ister bizim Kimse Yok Mu derneğimiz olsun, ister benzer faaliyet yapan yardım dernekleri olsun, bunların her birerlerini güvenerek ve itimat ederek sahip çıkıp destekliyorlar. Buradan ben sorunuza girmek istiyorum. Biraz uzun bir giriş yapmak istedim ama.
Estağfurullah, estağfurullah. Buyurun, buyurun.
Tabii ki bu yardım derneklerinin en büyük kredisi ve en ciddi itibar noktası güvenilir olmaları, itimat edilir olmaları. Halkımızın yardımını verdiği zaman bu yardımının nihai noktada bir yardım alacak olan ihtiyaç sahibine ulaştığını bilebiliyor olmaları. Dolayısıyla biz de insanlarımızın bu beklentilerini ve çok tabii bir şekilde, çok doğal bir şekilde bu yardımların nereye, hangi nitelikte, hangi ellerle nasıl ulaştığını bilmek ile alakalı bu ihtiyaçlarını giderecek şekilde bir dizi adımlar attık, bir dizi tedbirler aldık.
Nedir onlar mesela?
Bunlar şuradan başlayalım. Birincisi, bir yardım yapıldığı zaman öncelikle yardımı yapacak şahıs, fert, bu yardımın ne şekilde bir yardım olduğunu kendisi tercih ve takdir ediyor. Buna isterseniz bizim kullandığımız yaygın ifadeyle söyleyelim, şartlı bir bağışta bulunuyor. Yani benim bu yardımım genel bir yardım değil de herhangi bir yetime ulaştırılacak bir yardım mı? Eğitim projesi içerisinde kullanılacak bir yardım mı? Mağdur ailenin mağduriyetini gidermeye yönelik bir yardım mı? Ya da yine kampanya başlatılmış sağlık sorunu olan bir şahsın, ferdin o sorununu gidermeye yönelik bir yardım mı? Veya kataraktla alakalı bir yardım mı? Veya bunun dışında bir su kuyusu yardım mı? Bunları tabii genişletmek mümkün. Ben bu kadarla iktifa etmek istiyorum. Yardımın kime yapılacağını, nereye yapılacağını kendisi tercih etmiş oluyor, kendisi belirlemiş oluyor. Kanuni mevzuatta bu yardımın yardımı yapan şahsın kullandığı irade istikametinde yapılmasını mecbur kılıyor. Birinci değerli nokta bu.
İkinci değerli nokta şu. Evet, biz bu yardımları alıyoruz. Onlar adına alıyoruz. Ve onlar adına onların bu yardımını güvenli bir el olarak ulaşması gereken nihai noktaya ulaştırıyoruz. Bunu yaparken profesyonel bir ekibimiz var. Mutlaka olmazsa olmaz. Kurumun kurumsal yapısı içerisinde bunu organize eden profesyonel bir ekip var. Ancak yardım kuruluşlarının ve hususan başkanlığını yaptığım yardım kuruluşumuzun en değerli ikinci önemli bir özelliği de şudur ki bu yardımı profesyonel ekiple değil, organizasyonu profesyonel ekiple yapıyoruz. Bu yardımı yardım yapan her bir ferdin içinde yer aldığı, gönüllü olarak yer aldığı belki on binleri aşan kitlelerle beraber yapıyoruz. Dolayısıyla yardımı yapan şahıs yardımın icrası noktasında da aktif olarak görev alıyor. Bu da çok değerli.
Bu çok önemli.
Çok önemli.
Ya bu işin bir de manevi boyutunu da işin içine dahil ediyor.
Aynen öyle. Çünkü ver ve bırak. Bu doğru bir yaklaşım değil. Bugün şehirleşmenin getirdiği, metropollerin, büyük şehirlerin oluşmasının getirmiş olduğu sorunlar yaşıyoruz.
Sınıfsal ayrım diyelim. Kısaca.
Sınıfsal ayrım diyelim.
Kısaca. Hı?
Ama o sınıfsal ayrım içerisinde ben bir hususa vurgu yapmak istiyorum.
Buyurun.
İzniniz olursa vurgu yapmak istiyorum.
Lütfen lütfen buyurun.
Oturmuş olduğumuz mekanların etrafındaki çevrili duvarların güvenlik kapısından içeri girip yaşadığımız bir ortam var. Oraya bir fakir insanın, bir ihtiyaç sahibi insanın girme ihtimali yok. Artık orada yaşayan insanların belki 5 kilometre, 6 kilometre yarı çapları etrafında bir ihtiyaç sahibini tanıyabilme imkanları yok. Ve o site içerisinde veya o semt, o mahalle içerisinde yaşayan insanların her birerleri zannediyor ki bütün dünya kendi yaşadıkları hayatı yaşıyor. Bu doğru bir yaklaşım değil. Yardımı ulaştırmak isteyen, sehavet ve cömertliği olan insanların bu yardımı kime, nereye, nasıl ulaştıracağı ile alakalı bulabileceği bir yol, yöntem yok. İşte derneğimiz veya benzer dernekler burada devreye giriyor. Hayatın sadece bizim yaşadığımız hayat olmadığını, gerçekten çok ciddi muhtaç insanların, yardıma muhtaç insanların olduğunu, onlara ön sosyal incelemesi yapılmış ve gerçekten bu yardıma muhtaç insanların durumlarını, fakr zaruretlerini anlatan etütlerin, tetkiklerin yapılmış olan dosyalara ulaştırmak suretiyle onlar adına o yardımları yapmış oluyorlar.